Bir şafaktan bir şafak, bir akşamdan bir akşama, merhaba demeden sol la la, bu gitmeler gitmek değil. Al bir daha. Bir şa, hadi sol la la, üç, dört, es. Sol la la la, la la, sol sol la la, Es. Ama hep hep esler var. Esleri yersen olmaz bu parçada. Esleri yeme. Hadi bir daha şuradan al bakayım. Es. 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 Şuraya bir dikkat eder misin? Buraya kadar doğru. Ne bu? Fa mi mi. Değil mi? Orayı düzeltir misin hemen? Şuradan al. Sol la es. Es. Sol la. Sol la sol fa fa mi fa. Evet. Es. Fa fa sol la la. Güzel. Es. La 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 sol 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 fa mi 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 mi. Es. Sol la la. Evet. Al. Bir şafaktan bir şafak, akşamdan bir akşama, merhaba demeden daha, bu gitmeler gitmek değil. Kay fa'ya, fa majör. Çabuk ol. Aferin. Eğil salkım. Al orayı. Üç, dört, es. Salkım söğüt eğil, bu benimki sevda değil. Eğil yağmur, rüzgar eğil, bu benimki sevda değil. Bir daha. Eğil salkım söğüt eğil, bu benimki sevda değil. Akıyor orası, aksın. Eğil yağmur, rüzgar eğil, Bu benimki sevda değil. Introya gir. La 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 la. Evet.